Muhammed Yiğit'in doğum günüymüş. Kardeşim doğum gününü kutlarım. Yeni yılda, yeni yıl nereden çıktı lan amına ki neyse. Doğum gününü kutlarım Muhammed, seviyorum seni kardeşim. Adamsın, adamın dibisin. Yürüdüğün yol yoldur kardeşim. O yolda yürümeye devam et. Destekçiniz her zaman. Görüşürüz.
Gelecek ömrün geçmiş ömründen daha hayırlı olması dileğiyle. Mutlu yıllar Muhammet YT. Bugünlere dek racona ters hareket yapmadığın için sana minnettarız. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Muhammet.
Evet, merhabalar. Ben her zaman için hayatta bir kardeşim olsun, bir abim olsun istedim. Her zaman birisi benim yanımda olduğunu hissettirsin istedim. Lakin bu nasip olmadı. Ama seninle tanışma fırsatını verdi hayat bana. Seninle tanıştığım gün gerçekten hayatımın değişeceğini hissetmiştim. Hayatıma kazandırdığın her şey için, bana abilik yapıp her zaman her durumda yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. Zula sektörüne kattığın kalite için çok teşekkür ederim. İnsanlara Deagle'ı bu kadar çok sevdirdin. Bilmiyorum, sen olmasaydın Deagle bu kadar meşhur olur muydu ya da hala seri üretimde durur muydu? <laughs> Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Her zaman yanındayım.
Abi öncelikle doğum gününü en içten dileklerimi kutluyorum. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Yeni yaşında sağlık, mutluluk, huzur hepsi seninle olsun. Her daim yanındayız. Görüşmek üzere.
Abi yeni yaşını kutlar, eski yaşını şutlarım.
Eşsiz bir şeyden bahset deseler senin vuruşlarını söylerim Muhammet abi. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yaşlara.
Abi doğum günün kutlu olsun. Seni tanıdığım için asla pişman olmayacağım. Hayatıma eklediğin insanlar için ayrıca teşekkür ederim. Deagle'ın efendisini daha büyük sayılarla göreceğiz, bundan da eminim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Selamünaleyküm Muhammet abi. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. YT Hakan selamlar, seviliyorsun.
Muhammet abi öncelikle doğum günün kutlu olsun. İyi ki seni tanımışım. Sevdiklerinle güzel bir yıl geçirmen dileğiyle nice senelere.
Muhammet abi doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu seneler hep birlikte. Gönül isterdi ki başka bir şey patlatalım ama şişeye paramız yetti.
Muhammet abi nice senelere ve bol enseli günlere. Doğum günün kutlu olsun.
Ve Deagle'ın kralı, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Umarım hayatın boyunca hep mutlu olursun. Hep istediğin yerlere ulaşırsın. Bize sevginin mesafesiz olduğunu tekrar kanıtladın. Bunun için de sana teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz. Kendine cici bak.
Muhammet abi doğum günün kutlu olsun abi. Nice mutlu senelere. İyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun kral. Nice mutlu senelere.
Abi doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yaşlara. İnşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür geçirsin. Buradan tüm Team YT'ye selamlar.
Ты не хочешь замечать, ты мой кумир, мой герой.
Ты совсем меня не слышишь, это делаешь ты.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Onca yıl yaptı ne olmadı mı boz yine, girmedik mi top 10'e, denedik çabaladık ve durmadık, bıkmadık yıkmadık kimsenin rüyasını, hayalini, hislerini, seslerini.